Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, ipim, şöyle ipimi ve tığımı tanıtayım. Tunç 10 katlı turkuaz. Hemen tığım şöyle 3 milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir kilit zincir vurarak başlayalım. Burada zincirlerimizi gevşek yapmaya özen gösterelim. Alt kısmı katlanmasın. Katlanırsa da fazla sorun olmaz arkadaşlar. Şöyle uçlarına bir örtü yardımıyla ütü yaparsanız hiçbir sorun olmaz. Çok güzel bir model. Bebek battaniyelerinde, atkılarda, çantalarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Evet, model anlatabilmek için bu kadar şöyle zincir yeterli diye düşünüyorum. Hemen buradan ilmeğimi uzatıyorum. Birinci zincir boşluğuma batarak yine uzattım. İlk sıramızı biraz ilmeklerini uzun çekelim. Kıvrılma olmasın. Hemen diğer zincir boşluğuma batıyorum. Sıradakine ve sıradakine. Tek tek zincir boşluklarımıza batarak sıra başına kadar ilmeklerimizi çıkarıp uzatalım. Evet, model anlatımı yapabilmek için bu kadar yeterli. Şunu buradan kesebilirsiniz isterseniz. Şöyle makasla kesebilirsiniz. Hemen şuradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimle beraber ikişer ikişer çıkarak sıra başına kadar geliyoruz.
Evet, sıra başına kadar geldik. İlk sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Hemen burada yine ilmeğimi uzatıyorum. Bakın birinciyi atlıyorum. İkinci ilmeğimin şöyle bakın üsttekini değil alttaki ilmeğimin alarak şöyle buradan yine uzatıyorum. Hemen sıradaki ilmeğimin altından alarak uzatıyorum. Şöyle üstü çekiyoruz. Alttan alarak ilmeklerimizi birinci sıramızı bu şekilde olacak. Birinci sıramız modelimizin tümü bu şekilde olacak arkadaşlar. Modelimiz çok gösterişli, çok kolay bir model. Ben çok beğendim. Hemen şöyle bakın şurayı atlıyoruz. Şurada alttan alarak ilmeğimi çıkarıyorum. Hemen şuralara atlıyorum. İlmeğim üstte, alttaki ilmeğimi alarak uzatıyorum. Tekrar şöyle üsttekini bırakıp alttakini alıyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Yine sıradakine biraz yavaş yapıyorum iyice algılamanız için. Uzatıyorum ilmeğimi. Hemen sondakini de aynı şekilde alarak ve burada son iki ilmeğimiz ikisinden beraber geçerek kapatıyoruz. Pardon, ilmeğimizi uzatıyoruz. Hemen buradan tekli alıyorum. İlmeğimle beraber çift, şöyle ters döndü, çift, bu şekilde çift çift çıkarak sıra başına kadar gelelim. Modelimiz bir iki sıra sonra kendini belli edecek. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yine buradan bakın ilkini atlıyoruz. Şurada üstteki kanadımı çekerek alttakini alıyorum. Uzatıyorum. Hemen sıradakini alttan alıyorum. Uzatıyorum. Şurayı atlıyoruz. Hemen diğerini. Sıradakini.
İlk yapmış olduğumuz sırada şöyle bakın alttan bu şekilde yapıp yine sıra sonuna kadar gelelim. En sona geldik. Sondaki ilmeğimizi de bu şekilde yine alıyoruz. Hemen bakın şurada bu şekilde iki tane kanadımızı beraber alarak çekiyoruz, ilmeğimizi çıkarıyoruz. 1 2 2 bu şekilde yine sıra başına kadar gelelim. Tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Birinci atlıyorum, aynı yine alt kısımdan ilmeğimin alt kısmından alarak yine aynı şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Son ilmeğimizi de yine aynı şekilde alarak uzatıyoruz. Hemen şurada iki tane ilmeğimi beraber alarak şöyle uzatıyorum. Yine aynı işlemle tek çift çift çıkarak sıra sonuna kadar şöyle sıra başına kadar gelelim. Modelimiz kendini belli etti. Şöyle ucunu dediğim gibi kıvırdığı zaman bir örtü yardımıyla sadece ucunu ütülerseniz hiçbir sorun olmaz. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ben hemen büyük bir parçada yapıp son haliyle geliyorum. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Bebek battaniyelerinde, çantalarda, birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle arka kısmını da sizlere göstereyim. Dilerseniz arka tarafını da kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.